Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün iki yüz binden fazla evrensel ve lig fişi harcayıp dolu dolu efsanevi paket açılımı yapacağız ve bedava gelen neon paketlerini de bu videoda açacağız. Gerçekten fenalık bir paket açılımı olacak ve birazdan açacağımız tüm paketler, harcayacağımız fişler için sizlerden bu videoya efsane bir beğeni sayısı bekliyoruz ve herkes bu videoyu beğenirse bu video rahat bir şekilde üç bin olur, dört bin olur, beş bin bile rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer herkes o like tuşuna basarsa tabii ki like'ın yanında hype'larınız ve yorumlarınız da önemli. Onları da yorumlara ve hype'ınızı da bekliyoruz mutlaka. Bunlar yapıldıysa hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım.
Günün like attım yorumu Yasin'den geliyor. Abi öncelikle selamlar. Aleykümselam Yasin.
Aleykümselam.
Like attım, hype attım ve bu Division Rivals bölümündeki klasmana göre ücretsiz veren paketlerin ilkinden, yani doksan sekiz yüz yedi paketinden yüz yedi Goretzka çıkardım.
Oo.
Almayı planladığım bir oyuncuydu ve hemen yüz on bir yaptım. Kadroda fena oynuyor. Seviyorsunuz abilerim demiş. Hayırlı olsun Yasin, çıkardığın Goretzka.
Hayırlı olsun.
Valla böyle insanın almayı düşündüğü oyuncuyu falan paketten çıkarması gayet güzel oluyor.
Çok iyi ya.
Hem şimdi pazardan da olsa yani bedava paket.
Ve bedava paket baksana. Çok iyi.
Pazardan da almak isteyen coins ka-, tasarrufu yapmış olmuşsun. Parçayla alacak olsan da parça kârı yapmış olursun. Onun yerine başka bir yüz yedi. Belki bayağı başka bir oyuncu alırsın. Tekrardan hayırlı olsun çıkardın Goretzka. Siz de Yasin gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapar dostumuz?
Yorumlara yazsınlar. Videomuza Enes hesabımızla başlıyoruz. Hemen buradan oynaya geliyoruz ve ilk olarak gelmemiz gereken yer Football Center Merkez.
Football Center.
Geldik. Şimdi burada görüyorsunuz. Geldik. doksan dokuz gen herhangi bir iki tane zaten oyuncumuz var.
Alalım hocam.
Bunlardan hemen ilkini alıyoruz. Şöyle geldik. Hızlı bir şekilde bedavadan oyuncumuzu uzatmalarda oynayacak tabii ki. Onu da almış oluyoruz buradan bu şekilde. Geldik şimdi diğerine. Hemen onu da alıyoruz ve burada da onu da aldık ve burayı da bitirdik.
Orsolini.
Güzel, tamamdır. Görüyorsunuz. Burası bitti. Sizler de bu arada umarız oynuyorsunuzdur. Bedavadan uzatmalar oyuncu. Şimdi geldik buraya ve bakalım günün ilk paketi bize bir yüz yedi verecek mi?
Evet hocam.
Hazırsak geliyor. Gidiyoruz. Ve haydi. Fransa, Sao. Yok, Meo. Paris.
Kim bu ya?
Kim var orada?
Oo, Emery.
Oo, Emery. Ben hiç görmedim böyle bir şey.
Ben hiç hatırlamıyorum. Normalde Emery'i severiz F M'den.
Evet.
Dolayı aklıma, aklımıza kalırdı ama hiç ben hiç ilk defa
Böyle bir kart. Ne zaman geldi bu kart buraya? yüz üçgen.
ilk defa görüyorum ben böyle bir kartı.
İlginç ve Emery güzel. Buradan yüz üçgenle başladık.
Şimdi geliyoruz takaslar bölümüne. Burada da gördüğünüz gibi lig takasındayız. Açacağımız paketler var. Hem puanlarla dediğimiz gibi fişler harcayacağız hem de bedava paketlerimiz var. Bakalım neler çıkacak. Bu arada sizler de hem bu lig bölümü hem de Division Rivals kısmından neler çıkardınız? Özellikle ücretsiz paketten de bakın az önce ilk yorumu gördünüz, günün yorumunu. İnanılmaz bir gerçekten. Hani yüz yedi çıkarsa çok da güzel oluyor. Ve çıktı, çıktı mı da çıkıyor yani. Bakalım ne olacak. İlk olarak hangisiyle başlayalım? on bin değil mi?
yüz bir.
Tamam, buradan gelelim o zaman. Ve yüz bir yüz yedi arası. Ve ilk paketimiz geliyor. Gidiyoruz. Ve hangi etkinlik? Ee, Yıldırım etkinliği.
Evet. Amerika.
Hmm, Donovan mı? Yok. Sol, e, Robin, Robinson.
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 Evet o kaçgen?
Kaç kendi o?
yüz bir.
yüz bir. En düşüğüyle başlıyoruz.
P.
Evet, en düşüğüyle başladık. Şimdi gelelim ikinciye. Bakalım ikincide ne var? Haydi gidiyoruz. Evet. M O mu yine?
Evet.
Yok, yüz bir bu, yüz bir.
Sağ ol.
Çıkardığımız oyuncuydu bu.
Dün çıkmadı mı bu bize?
İlk paketten çıkardığımız aynen. Ee, Bakva. yüz bir gen Bakva'yı çıkarıyoruz. Ve geliyoruz şimdi üçüncüye. Bak. yüz bir verme artık. Hadi yüksek ver. Gidiyoruz. Yine Yıldırım. Mbappe.
Portekiz.
Bruno. M O şey, e, ikon, ikon, e, hero şey Costa.
Rui Costa yüz beş.
Costa, Costa. Aynen öyle. Süper. Yani on bin puandan yüz beş gen bayağı iyi.
Güzel. Güzel.
Çok iyi. yüz beş gen.
Güzel hocam.
Oy oy oy. Güzel. Şu an bir değişik oldu ama düşününce harbi iyi. Çünkü yüz bir yüz bir o kadar fazla yüz bir yüz iki var ki yüz üç orada.
Evet.
yüz beş bayağı bir güzel oldu. Şimdi onu bitirdik ve gördüğünüz gibi buradan tamamen gitti. Şimdi ise geldik biraz daha. Yani bir gen artıyor ama birazcık puan çok fazla artmıyor mu sence?
Arada bir dünya oyuncu siliniyor.
İşte o var da.
Puan kolay kasılıyor. Ondan dolayı böyle yapmışlar.
Bakalım o zaman. Umarız değer diyelim. otuz bin puana
Ya varsa puanınız açın. Ne yapacaksınız puanları ya?
tıkladık.
Zaten mesela bizim dün gördünüz hesap Pogba hesabında neredeyse bunu üç paket, bu dört paket açacaklar puan geldi tek seferde.
Evet. Hazırsak üç, iki ve otuz bin puanlık paketten kıştan ne geliyor?
Fransa stoper.
yüz üçgen, yüz üçgen.
Neydi bu? Lukeba mıydı?
Ee, Lukeba yüz üçgen. E, yüz iki hatta, yüz üç bile değil. Evet, en düşüğü geldi.
En düşüğü geldi ha.
Bak otuz bin puana en düşüğünü çıkarıyoruz.
Hey. Evet.
Lukeba'yı çıkardık ve şu anda baktığımızda burası başka paketimiz yok.
Şu yüz, altmış bin puanlık yüz iki yüz yedi satılabilir paket var.
Yok.
Onu açanları gördüm ben, baktım. Genelde hep yüz iki yüz beş arası çıkıyor. Yani o oyunculardan ne kadar coins kasarsın, aralarında kaç tane güzel coins kastıracak oyuncu vardır.
Çok zordur buradan.
O da büyük bir soru işareti. Yani değmez bizce ama siz de siz kendiniz karar verin.
Yok. Ya bu az önce açtığımız paketler daha mantıklı. Onu vereceğine o kadar.
Evet hocam.
Şimdi burası ile işimiz bu hesapta bitti.
Bitti.
Geldik. Evet. Division Rivals'a.
Önce direkt şu, e, bin beş yüz puandan başlayalım.
Bununla bir başlayalım. Bu buranın zaten açılacak en önemli paketlerinden biri haftalık olarak. Ve gidiyoruz. Güzel. İngiltere'den sağ bek.
Leeds'ten geliyor. Evet. Buradan bu çıkmış mıydı dün?
Evet.
Aynen doğru. yüz gen çıkarıyoruz.
Arnold sanmıştık hatta.
Evet. bin beş yüz puanımız. İlki açıldı ve ikincisinden yok. doksan.
Brobbey.
Burada dokuz gen çıkarıyoruz. Son paketimiz buradan ve gitmedik.
yine doksan dokuz.
Yine Brobbey. Tamamdır. Buradan bunları çıkardık. Şimdi geliyoruz aşağıya ve soldaki paket. Hazır mıyız?
Evet hocam.
yüz üç yüz yedi. Bakın bu paket biraz daha fena duruyor ve sadece neon oyuncuları, o yüzden yüz yediler görebiliriz.
Güzel paket.
Bakalım ne olacak ama içimden yüz altı çıkacak gibi geldi şu an, bilmiyorum. Hazırsak üç, iki ve gidiyoruz.
iki, bir. Almanya bayrağı çıkacak.
Hadi.
Yok.
Kim geliyor? Sağ kanat. yüz dört, yüz dört, yüz dört, yüz dört, yüz dört, yüz dört.
Mbeumo. Mbeumo.
Bir gen yüksek. Evet. Yani yüz üç değil yüz dört yine fena değil diyebiliriz.
Fena değil.
Buradan yüz dört geni çıkarmış olduk. Şimdi burada bakıyoruz, başka açılacak puanla paket yok.
Yok.
O yüzden geldik buraya.
Yok hocam.
Evet bakın bu hesapta görüyorsunuz. Sadece kalan, e, üç paket açık değil. Diğer dört paket de açık.
Evet.
Bunlarla başlayabiliriz. İlk olarak bunu alayım mı?
Alacağım.
Direkt, çünkü bunu da biliyorsunuz oyuncu çıkmıyor. Direkt bunu alalım. Aradan çıksın.
Bu arada bunun da güzel özelliği, hani tekrar söyleyelim. En son nerede bitirdi sizi geçen sezon, ona göre veriyor ödülleri.
Evet evet.
Buraya güzel olmuş. Şimdi bir daha kasmanızı istemiyor yani.
Aynen öyle. Hazırsak bu, e, günün yorumundaki paket.
Bas. Evet. yüz yedi Goretzka çıkan paket.
Yani müthiş bir şans. Bakalım bize böyle bir şey olacak mı? Aa, <laughs> evet bize de bize de en düşüğü geldi.
Mbangala.
Ne güzel bak. Her zaman ama en düşüğü de değil.
Yo, bir yükseği.
Tam en düşüğü de değil.
Bir yükseği.
Aynen öyle. Şimdi geldik diğer paket. doksan dokuz yüz yedi. İkinci paketimiz. Ve gidiyor muyuz? Hadi yola gidelim. Yok gitmiyor. doksan dokuz gen.
Az az.
Az az çıkardık. Ve şimdi ise yüz yüz yedi. Artık doksan dokuz görmeyeceğiz.
Evet.
Ve artık bir yola gideriz herhalde. Hadi.
yüz zaten gitmiyor mu? Gidiyor.
Gidiyor. Hadi. Hollanda. Sol bek.
Sol bek.
Hato. Hato yüz dört. Oo, bugün Emre ve Hato. Vay selam olsun.
Buradan selam olsun Jorel Ato'ya.
Hato'yu çok seviyoruz. Hato Hato.
Adamı nasıl?
Fenasın. Ve yüz dört gen Hato'yu da. Buradan aslında yüz yüz dört iyi. Yani orta oyunculardan çıkarmış olduk.
Evet.
Ve buraya baktığımızda görüyorsunuz üç paket kaldı.
Bitti.
Bunları da ileride, e, kasa kasa yükseli yükseli Division Rivals'da açacağız. Genel olarak bu hesap nasıldı?
Kötü.
Yani iyi değil.
Kötü.
İyi oyuncu görmedik. Ortalamanın altında diyebiliriz. O yüzden bu şekilde şanssız geçti. Bakalım daha iki hesabımız var. Şimdi onlara geçelim. Şimdi geldik Justin hesabımıza. Ve tabii ki buradan da futbol merkeziyle başlayalım.
Başlıyoruz.
Hemen geliyoruz.
Önce Tutu'dan iki tane doksan dokuzumuzu alalım.
Hemen şöyle.
İki tane İtalyan buradayız. Bu kadar hızlı gitmeyelim de yanlış almayak oyuncuları.
Evet. Yok olmasın, aynen öyle.
Sonra bunların şeyi de yok. Geri alması falan da yok.
Yok.
Puan vallahi boşa gider.
Ve gidiyoruz. Buradan ilk olarak doksan dokuz aldık. Diğer doksan dokuz da gelsin.
iki doksan dokuzda da ikisi bir sağ bir solo İtalyan yapmışlar.
Ve İtalyan bayağı uyumlu.
İlginç.
Bayağı uyumlu.
Buradan da hemen diğer oyuncumuzu da aldık. Ve bu bölüme şu anlık işimiz bitti. Tamamdır. Şimdi geliyoruz mağazamıza ve üç binle başlayalım.
Başlayalım hocam.
Bakalım üç bin bize bu hesapta ne verecek? Gidiyoruz. Haydi.
Gideceğiz.
Evet, ilk paket açıldı. Ve ikinci paketten ne geliyor? Hadi.
Evet.
Kim vardı? S N T. Wolfsburg.
Kim bu ya?
Kim bu? yüz bir.
Amura.
Amura.
Ben ilk defa görüyorum.
Evet, yüz bir gen çıkarıyoruz. Başlangıç olarak buradan en düşüğüyle başlamış olduk. Hemen şimdi geldik bu hesabın takaslar bölümüne. Hazırsak umarız burada daha şanslı oluruz. Ve yüz bir yüz yedi karma versiyon oyuncu geliyor. Verdik on bin puanı. Ve ilk paketten hangi etkinliğe gidiyoruz?
Totti.
Sol bek mi? Yok artık. Sen yine mi buradasın be kardeşim?
Bitmedi etkinliğim be.
Yani o kadar Totti var. Yani gelene bakar mısın ya? İnanılmaz. Evet. Gvardiol burada da geliyor. Bizim peşimizi bırakmıyor. İkinciye geçiyoruz. Yani Totti dedim ki herhalde bir U Totti falan gelecek herhalde. Yok. Evet. Bir daha mı Totti?
Evet.
Yok.
Yok.
Neon. Sağ bek.
İngiltere.
Yok.
Sağ kanat.
E, sağ kanat.
Artı Vaneri.
E, M yüz bir. yüz bir. Aynen.
Ethan Nwaneri.
Aynen öyle. Ve buradan yine yüz bir çıkarmış olduk. Ve üçüncüsü. Hazır mıyız? Gidiyoruz. Hangi etkinlik? Yine Neon.
Danimarka. Stoper.
Stoper.
Kayer. Simon Kjaer. Andersen miydi bu ya?
Andersen.
Evet bak.
yüz iki. Yani bir gen yükseldik. Yine en iyisini göremedik ama yüz iki çıktı. En azından yüz birden iyidir diyebiliriz. Şimdi geldik diğerine.
otuz bin puan.
Şimdi bak.
Doğru paket değil mi?
Az önce on bin verdik. yüz iki çıkardı. Şimdi yüz iki için otuz bin puan vereceğiz. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Hangi etkinlik geliyor? Kış geliyor. Kış.
En fazla yüz beş olur.
Kış geliyor ve kol geliyor.
Ko Bir dakika, biletteki gol.
Evet, biletteki kol geliyor. yüz üçgen geliyor.
Hocam, hocam bu kartın galiba pazarı satılabilir yok biliyor musun?
İnanılmaz. Yani normal, normal. Sadece bilet için gelmemiş miydi bu?
Evet.
Yani inanılmaz. Gerçekten e, kolü çıkarıyoruz. Buradan da bir gen yüksek geldi. Bu da fena değil yani. <laughs> Burada evet, burayı bitirdik.
Başka paketimiz yok.
Burada başka bir şey kalmadı.
Şimdi geliyoruz Division Rivals bölümüne.
Aynen öyle. Ve bakalım buradan ilk olarak bin beş yüzlerle başlayalım. bin beş yüzün şansı belli ama. Yani genelde buradaki bin beş yüz. Şimdi bak çok bir şey vermiyor diyecektim. yüz bir veriyor.
Yine o yüz bir. Aa.
E yine iyi. Hani çok yüksek vermiyor gibi duruyor.
Evet.
Çünkü çok doksan dokuz çıkıyor. Bakalım ne olacak bilmiyoruz ama belki bir anda bir yüksek görürüz. İkincisi de geliyor. Ve gidiyor muyuz? Yok. Yine mi? doksan dokuz geliyor. Evet.
Felix.
Buradan doksan dokuz çıkardık. Ve bir sonraki paketten yine bir doksan dokuz gelir mi? Ters totem. Hadi.
Sağ bek.
İngiltere.
Yok, stoper.
Millwall.
Kaç gensin? yüz bir falan mı? yüz.
Tanganga. Hocam bu Tanganga Tottenham'daki değil mi ya?
Tanganga geliyor.
Oydu galiba. Tottenham'da var sanki stoper, yanlış hatırlamıyorsam Tanganga.
Olabilir. Olur, belki kiralık falan gitmiş olabilir. Belki gide gitmiş olabilir.
Belki de direkt de gitmiş olabilir.
Aynen. Ve şimdi geldik on bine. Ve hazırsak yüz üç yüz yedi bak hadi.
Hocam mantıksızlık ne biliyor musun? Bak şimdi. yüz, yüz, yüz üç, yüz yedi paketi satıla, satılamaz. on bin para yapıyorsun.
Evet, an-, çok anlamsız.
E bunu niye satılabilir yapıyorsun?
Ve bu paket niye var ki burada? O sağdaki paket ne ya? İşte tam ortadaki.
yüz, yüz dört. İlginç.
Ne, ne alaka ya? O paket niye burada var?
Oradan yüz dört çıkarsam ne olacak? Çıkarmasam ne olacak?
Gidiyoruz. Hadi bak yüz üç verme. yüz yedi ver.
Evet.
Geldi. Kim var şu an orada?
Polonya sol kanat.
yüz üç, yüz üç şey Smolarek.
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 Oo.
Hero çıktı. Evet, buradan Hero'ya çıkıyoruz ama en düşüğü. Ve kart hiç oynayamıyor. Öyle bu kart oynayamıyor yani. Yok.
Hı.
Evet, onu da açtık. Sonrasında geldik burada. Görüyorsunuz iki tane açık.
Burada iki tane var.
Bunlarla biliyorsunuz kasmıyoruz bu hesaplarda hiçbir şekilde Division Rivals. Ondan dolayı bunlarda ilerleme yok. Ama bunları da ilerletiriz artık. Birazcık oynayabiliriz belki. Ve
Pogba hesabında bir tek T D moduna kasıyoruz. Yani diğerlerine uğ-, uğraşmıyoruz.
heh, yani diğerinde yapmıyoruz.
Çünkü bu hileci olayı çok can, can sıktığı için.
Çok fazla. Yani o kadar maç oynuyorsun. <coughs> Maç bitiyor, bir bakıyorsun skor. Sen atıyorum bir sıfır yenmişsin ama skor üç bir o yenmiş mesela.
Evet.
Yani buradan doksan dokuz yen hediye olarak çıkarmış olduk ve bu hesap bitti değil mi?
Kyriakopoulos. Bu hesap da kötüydü yine hocam yani.
Bu hesap iyi değildi.
Baktığı zaman en fazla kim? yüz dört mü çıktı?
Evet.
Baksan hiçbir şey yok ortada yani.
Yok yani bunları bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi ise hazırsak Pogba hesabına geçelim. Ve geldik Pogba hesabındayız. İlk olarak yine futbol merkezine uğrayalım. Ve geliyoruz buraya.
Uğrayalım hocam. Burada karnaval paketi de açalım.
Olur. Ve geldik hemen buradan doksan dokuz yenle başlıyoruz hızlı bir şekilde.
Evet.
Alalım ilk oyuncumuzu. Ve tamamdır. Geldi. Buradan diğer oyuncumuza geçiyoruz.
Orsolini.
Onu da alıyoruz. Hızlı bir şekilde aldık. Ve o da takımımıza gelmiş oldu. Şimdi mağazamıza geliyoruz.
Evet.
İlk hangisini açalım?
Karnaval aç önce istiyorum.
Tamam. Karnavalı açalım. Bakalım karnavaldan.
Karnaval'a şöyle bir yüzüdü Roberto Carlos var.
Oy, çok güzel olur. Haydi gidiyoruz. Ve ne geliyor? Evet, sol bek.
Sol bek o.
Med
Fabinho.
Fabinho yüz üç müydü? Evet. Bir anda başka pozisyon görünce dedim herhalde başka biri geliyor.
Ben de verdim, aklım Bruno Guimaraes'e gitti bir saniye de.
Aa, o da var. Bak hiç aklıma. Aa, ya çıksaydı fena olurdu.
Aklım Bruno G'ye gitti de.
Harbiden.
Bruno G gelmedi.
Şimdi geldik buraya. Evet, üç binlik paket bize kimi verecek? Yüksek bir şey istiyoruz. Stoper mi?
Denmark.
Evet, stoper geliyor.
Andersen.
Az önce çıkardık. Yüksek genli oyuncu istedik ama yüz iki gen buradan gelmiş oldu. Şimdi burayı bitirdik. Geldik takaslara. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Başla.
on bin puan, yüz bir yüz yedi. İlk paket hangi etkinlikten geliyor? Gidiyoruz ve Yıldırım geliyor. Mbappe gelsin. Yok. Kim geldi? Sulo. Ee, Nuri.
Ay, Nuri Nuri.
Nuri. Nuri geldi. Nuri.
Nuri.
yüz bir Nuri. Evet.
Selam olsun buradan Ryan Ait Nuri'ye.
Nuri de F M'de fenaydı bir ara. Ve ikinci paketimiz geliyor. Buradan Totti. Yok. Neon. Arjantin. Stoper. Sancılı'dan.
McAllister.
Bu bir ara o şey etkinde olan doksan genlik değil mi?
Bir tane şeyde vardı. Sentrio muydu geçen sene?
Centurio aynen.
Geçen sene böyle Nisan gibi.
doksandı değil mi?
Tots'tan önceki etkinlikte vardı.
Evet.
Hatırlarsın.
doksandı galiba geni.
Öyle bir şeydi hocam.
doksan mıydı? Öyle bir şeydi.
Ya.
Hatırladım, oydu. Ve üçüncüye geçiyoruz. Artık buradan hangi program geliyor? Yıldırım geliyor.
İtalya.
Slow. Yok, M O.
M O Roma.
Roma.
Ee, Pellegrini mi?
Evet. Pellegrini.
Peh.
Evet. Tamam. Buradan da bunları çıkardık. on bin puanları bitirdik. otuz bine geldik. Artık yüz iki üstü gelmesi lazım. Hadi bak. Gidiyoruz. Neon yine.
M Mbeumo.
Sağ kanat. İyi.
Güzel yine.
yüz iki üstü. Güzel.
En, en azından bir tek bunda değdi diyebiliriz.
Evet, bir de şey yani puan, takasa işe yarayacağı için o yüzden de güzel.
O otuz bin puana. He işte. Değil, onun için söylüyorum zaten hocam.
Aynen. Bayağı bir güzel oldu o konuda. Şimdi burası bitti. Burayı bitirdik.
Dediğimiz gibi bu yüz iki yüz yedi puanına paketine değmez.
Yok yok.
Açmayın.
Şimdi geldik buraya. Zaten bunu hatırlarsanız ilk videoda demiştik, onu da açmıştık.
Dün açtık.
Şimdi on bine geçelim hemen. Buradan da bir yüz yedi gen çıkaralım. Ve gidiyoruz. Haydi. Kim geliyor? Yine mi? üç oldu.
Çok iyi, çok iyi.
Bugün üç oldu bu.
Arka arka arkaya Pogba'sı.
Bu hesapta iki tane arka arkaya.
Şimdi bu altmış puan. Ay fena.
İyi. Harbi güzel bu arada. O konuda iyi puan açısından. Şimdi geliyoruz nereye? Buraya. Evet. Burada gördüğünüz gibi hepsi açık.
Evet, F T D modunda hepsi şampiyon bitirdiğimiz için burada hepsi açık.
Bütün hepsi. Şimdi Masya'lara başlayalım.
Bir de şeyi, e, e, gelişmiş rekabetçi puanımız var. Dün göstermiştik.
Evet.
seksen iki mi ne vardı? Ama onu açmayacağız şu an.
Yok.
Bekletmeyi tercih ediyoruz. Çünkü bilmiyorum. İçimden açılması değecek gibi gelmiyor bana.
Hiç değecek böyle, aynen öyle bir şey hissimiz yok yani. O açalım da böyle coins kasalım.
En azından şey, şey olsa, şey olsa daha güzel olur. Açarız belki bir şey kasarız. Beklentisi kalması daha güzel olur.
Heh. Doğru. Ve hazırsak amatör hediye.
Başla. Maç hepsi ayrı değil mi? doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki sıra sıra.
Aynen. Geliyor. İlk hediye paketimizden gidiyoruz.
Yola gidiyoruz. İngiltere.
Sağ bek. Evet hadi. Yok. Yine gelmedi. Evet, buradan görüyorsunuz. Yüzgenli başlangıcımızı yaptık. Tamamdır. Sırada hemen geçiyoruz. Bir sonraki doksan dokuz yüz yedi ve bu da Pro hediyesi. Ve wow. Evet, işte bu.
Vay.
İşte bu. doksan dokuz gen geliyor. Sırada yüz gen artık. Ve haydi bakalım.
Evet.
Dünya Klası hediyesi. Evet.
Evet, sağ bek. Stoper. Çıktı az önce.
Tanganga.
yüz gen. Tanganga'yı çıkarıyoruz. Yine en düşüğünü çıkardık. Geldik yüz bire. Hadi artık bak.
Hadi be kardeşim.
Gelsin artık. Efsanevi hediye mega.
Bir de mega mega de şekil şekil yapıyor. Verdi oyuncu yüz bir genç çıkacak şimdi ha.
Bakalım.
İtalya.
İtalya'dan S N T.
Santrafor. Immobile. Yok. Zak ne bu?
Kim var burada?
Ne o çocuk? Raspadori mi? Yok lan Retegui.
yüz iki.
Heh. Çocuğun tipi isminde şey tipi gözümün önünde, ismi aklıma gelmedi.
Evet, yüz birden bir gen yüksek çıkarıyoruz. Şimdi ise geldik yüz ikiye bak.
yüz iki yüz yediden yüz yedi.
Paketin adı şampiyon bak. Hadi şampiyonluğa yakışır. yüz yedi gen Maradona gelsin. üç, iki ve Arjantin. Hayırlı olsun. Yok, ne geliyor? Medo.
Bissouma mu ne bu? Bissouma.
Bissouma kaç gen?
yüz sekiz. yüz üç.
yüz üç gelmiş ya.
Hocam vallahi bak. Şimdi ee, yine çok iyi çıkmasa da parça olarak parça açısından süper hocam.
Parça açısından süper. Yani istiyorsan gel bakalım mı? Şu an gel şöyle bakalım ne olmuş mesela, durum ne parça konusunda. Mbeumo yüz dört yüz dört o bayağı bir zaten düşününce.
Evet.
Ama mesela gel yüz dörtlere bakalım şöyle. Yani şuraya baksana.
yüz yirmi puan buradan geliyor işte.
Al vereyim şöyle hatta şu an.
Ver.
Bak şu an altmış puan geldi. Bir altmış puan daha alalım. Hemen şöyle hızlıca geldik. Buradan diğer yüz dört. Verdik onu da. İki tane yüz dördü verdik. Onun dışında mesela bu videoda yüz mesela doksan sekiz yüzlere şöyle gel bakalım. Burada mesela kaç tane var? Şu an beş puandan iki oyuncu var.
on puan.
Burada on puanımız var. Sonra mesela en çok bunlar çıktı zaten. Ve buraya bakıyorsun
Ne burada?
doksan puan değil mi? on puan vermiyor mu?
Evet.
Evet, doksan puan var burada.
Hı hı.
Harbiden öyle.
Ama bak bu arada King veriliyor takasa.
Evet, o da var. Yani baktığımızda paket açılımı, yani ücretsiz paketler beklendiği gibi diyebiliriz.
Ya şanssız.
Şans, şans gerçekten çok düşük ama çıktığımızda çıkıyor.
Çok çok düşük. Ama
Günün yorumunda gördünüz. Hani
parça en azından parça kasma hedefi olanlar için bedava yardımcı.
işte sırf o yüzden güzel zaten. Bu hem bedava paketi hem de o ucuza açılan paketler. Sırf parça açısından müthiş.
Lig biletine baksana.
Bakalım şöyle geldik.
Var mı orada açmadığımız paket? Baksana yirmi dokuza gelmişiz. Bas.
Bastım direkt.
Bir tane paket, bir tane oyuncu olması lazım. Bas gelsin.
Gidiyoruz o zaman. V V o kim? S N T
Plymouth. Plymouth Argyle.
Playmode'dan. Dün birini gördüm Twitter'da.
Hardy.
Buradan Maradona çıkarmış.
Var. Ben de zaten ondan, ondan da dedim zaten.
İlk ödülden. Değil mi?
Evet.
Ama bize Hardy çıkıyor.
<clears throat> Bize de ha Jeff Hardy.
yüz bir gen. Harbiden öyle.
Jeff Hardy, Matt Hardy.
Ve
Selam olsun buradan onların ikisine. Hocam Jeff Hardy ile Matt Hardy bir karşı biz tek team maç yapsak kim kazanır?
biz alırız ya.
Biz alırız hocam bence.
Biz alırız valla.
Bence vallahi bir alırız.
Harbiden öyle. Ve şimdi genel olarak baktığımızda dediğimiz gibi puan açısından güzel ama öbür türlü yüksek gen açısından beklediğimiz olmadı. Yani sizler ne çıkardınız? Umarız yüz yediler çıkarmışsınızdır diyelim ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.